Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History iki yeni serimiz olacak, Age of History iki. Ya da ben yanlış söylüyorum, hiç de umurumda değil şu anlık. Ve bu serideki amacımız yani her bir Türk'ün yap her bir Türk'ün yaptığı gibi Osmanlı'yı formlamak. Ama Osmanlı'yı benim kendi çizdiğim bir şekilde formlayacağız. Ya böyle içe, içerisine Yunanistan, Suriye, Libya, Suudi Arabistan, Bulgaristan, Cezayir, Sırbistan, Bosna Hersek, Sudan, Ürdün, Karadağ, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Gürcistan, Kuveyt gibi toprakları almamız lazım. Türkiye'den başlayacağız, böyle devam edeceğiz. Şimdi o zaman ilk olarak şu dünya devlerine bakalım. onuncu sırada başlıyoruz. birinci Amerika, ikinci Rusya, üçüncü Çin, dördüncü Birleşik Krallık, beşinci Hindistan, altıncı Almanya, yedinci Japonya, zaten onuncu biziz İspanya'da. Önce İspanya, İspanya hemen alalım. Değil. Öncelikle ilk seferimizi gerçekleştirmek için Gürcistan sınırlarına ordumuzu yolluyoruz. Burada yetmiş dokuz asker oluyor. Neyse zaten direkt ordu. Biraz şöyle iç. Basamadım. So şu orduyu da şuraya yolla. Okey. Ha, teknoloji puanlarını vermedik, doğru. Hemen şöyle, hemen şöyle. Ben ordu bak bakımına bayağı veriyorum genellikle. Ordu bakımı. Tabii biraz sanki ordu iki tane daha araştırmaya kalsın. Okey. Hallettik. O zaman serimizin ilk seferi olan Gürcistan seferine başladık. Hemen şöyle sadece bakımı Batum'u alıp çıkacağız. Mı? Ben burada biraz da sınır güzelliğine bakarak bir şeyler yapacağım. Ha. Ha. Hemen. İlk önce etrafını sarıyorum. İlk önce şöyle aldığım zaman çok da bir sınır güzelliği olmuyor. Böyle alacağım, vasallaştırabiliyorum. Hemen alabiliyorum. Vasalımızı da alalım. Hemen ordumuz başkent Ankara'ya çekelim. O sırada o sırada hemen asimilasyonumuzu başlatalım.
Şöyle bir güzel. Ne kadar ordumuz varmış? Bakıyorum yedi binlik bir ordumuz var. Hemen şöyle araştırmaya parayı veriyorum. Teknoloji haritasından bakıyoruz. Oyun hızımızı üç olarak ayarlayalım. Amerika geçmek için yani Amerika'da o zaman gerçek seksen beşe kadar çıkmamız lazım neredeyse. Bir üstüne fark etsen Amerika şu an mesela seksen üç oldu direkt. Yani bizim de dokuz olmamız lazım. Ama biz altmış yedi olduk ancak. Yani kaçıncı sırada bulunuyor? Rus İspanya'nın hemen arkasında. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam ederiz. Sıkıntı yok. Hemen gelen teknoloji puanları da. Ordu bakımı şöyle geri kalanı işte kaldı mı elimizde? üç tane kalmış. Araştırma bakalım. Evet. Şimdi hangi tarafa sefer gerçekleşti? Yani ya Suriye'den devam edeceğiz. Afrika'ya doğru inip Cezayir'e kadar gireceğiz. Ya da Yunanistan'ı Yunanistan'dan başlayarak Balkanlarda güç kazanacağız. Biz onu hesaplarken ben direkt şöyle iki şöyle alayım. Bu arada ben de hemen önemli yerlere liman inşa edeyim. Hatay değil de ama şu. Anamur ne lan? Anamur. Ben seni anlamıyorum. Neyse. Devam. İstanbul zaten liman var. Çanakkale'ye yapmışız. İzmir'e yapalım bir tane. Tamam, şurada bir tane liman var. Ve hallettik. İlk öncelikle Kıbrıs Cumhuriyeti'ni atalım. Ama şimdi bu oldu mu ya? Ama şimdi Ukrayna bu oldu mu? Neyse, en azından barıştık. Ondan da alacağımız çok toprak var. Hemen bu başkent Ankara'ya çekelim. Neyse zaten buralar full. Okey, hemen şöyle biraz turlarımızı atlayalım. O sırada biraz da yatırıma para verelim. O, o sırada dünyada ne oluyor bakalım. Savaş falan filan dönmüyor. İyi. Savaş olmuyor hiç. Tacikistan, Afganistan, Zambiya, İran'ın ilişkileri iyi olmuş. O Katar Bahreyn Savaşı başlamış.
Oo, Vietnam. Dost medeniyet olmuşlar. Sizin savaş devam ediyor mu bu arada? Bunlar devam ediyormuş. Şöyle biraz dünyaya da bakmış oluyoruz. Hadi. Şimdi Osmanlı için oralar gerekmiyor da. Mısır seninle buralarda liman yok ki. Oraya bir el atayım diyeceğim de el atmak da zor. Kuveyt'in burada limanı var. İlk öncelikle Kuveyt'ten almak istiyorum. Verir mi bilmiyorum. Vermedi de. Ha, İran'ın da limanı var, güzel. O verdi. Verdi verdi verdi. Kimse kimseyi almıyor. Sizler birbirinizi halledemiyoruz. Ben ikinize birden savaş ilan edeceğim. Hadi. Biraz buraya, biraz da buraya. Hadi hadi hadi. Bu arada bizim paramız eksiye düşmüş. on dokuz gelen şimdi yirmi üç geliyor. Kendi topraklarımıza da aldığımız zaman ordularımızı yirmi beş yirmi altıya kadar çıkacak. Güzel. Yani dört orduyla orayı alamayacağız. Mısır. Harbiden mi ya? Mısır. Neyse. Mısır dedikten sonra yaparız. Saldıramaz çünkü dört oldu. Neyse Bahreyn'de biz suyumuzu alayalım da. Neyse benim amacım buradaki savaşı bitirmek değil miydi? Bitirelim savaşı. Tamam. Başkenti çekelim dört oldu. Tamam. Hem bizim ha, nüfusumuz bir buçuk milyona yaklaşıyor. Ama yatırımları biraz nüfusu az bir şey daha araştırmaya veriyorum parayı. otuz, ne otuz bir alıyor? Ne de otuz, otuz değil, otuz iki değil. Hadi hadi. yirmi dokuz. Ordu bakımına veriyorum. Vallahi hiç uğraşamıyorum.
Romanya, Romanya, Romanya senin ben kafan... Ya şimdi boşu boşuna Romanya ile savaşacağız. Adamların ekonomisi de iyi yani. Adamlar çok büyük bir direniş gö- gösteriyor. Ben adamla on iki binlik orduyla dalmıştım. Adamlar bana yirmi bir binlik ordu çıkartmıştı ya. Biliyorum ben Romanya'yı, biliyorum. Burada şöyle bayağı bir para biriktirip böyle ordu basacağım. Şöyle bir şu taraflara yakın yani. Ya al kurdum. Kurdum. Şimdi de geri barışıyor. Tabii barışırsa inşallah. Doğru çıkmaz aynen. Biraz bekleyeceğim. Param çoğalsın. Güzel. Güzel. Hareket puanı zaten araştırmadan geliyor. O yüzden şuradan bir tane de ordu alıyorum. Ondan sonra full araştırmaya gitsin. Tamam. Yıllar yıllar gidelim. Neyse devam ediyorum da devam ediyorum. Her tarafta or ordumuz var. altmış binlik bir ordu. Şimdi on bin buradaki sınır desem oradan yirmi binden kırk binde ana sınırlarına gönderirim. Yani şimdiciğim şöyle tam bir halledelim kırk bini. Okey. Şuradan da bir ordu basmış olalım. Güzel. on dört binlik. Adamların çok da ciddi ordu sayıları yok da. Ben biraz daha fazla orduyla girmek istiyorum açıkçası. Bu arada ben de iyi saldırmadık bak bir ilişki geliştireceğim İran'la. İran'ı istesem alırım. Yedinciyim. Ama sıkıntı. Şunu, şunu. Aslında diyorum bir Romanya'dan önce bir İran'a dalsak mı?
yüz binlik ordumuz var neredeyse. Hemen, hemen başkent Ankara'da da bir ordu alalım. Bir buçuk olan nüfus neredeyse bir buçuk olan nüfusumuz hala neredeyse bir buçuk. Şaşırdık mı? Hayır. Galiba yaptık ama ben emin olmaya çalışıyorum. Bir ordu daha basıyor. Aynen yüz binlik ordu çıktı. Güzel. Şimdi Romanya. Ultimatum göndersem mi ya? Bence kabul etmez ya. Yine de bir şansımızı deneyelim. Kabul ediyor mu? Etmiyor. Tamam, o zaman hala dünyanın bizden korkmadığını anladık. Altıncılığa geldik ya. Fransa, Hindistan, Almanya'ya geçmişiz. Ama ben İran tehdidini ortadan kaldırmak için kaç sınır? bir, iki, üç, zaten üç tane sınır var. Ya şimdi on beş bin olsa daha kolaydı. yirmi beş, yirmi beş. otuz otuz desen elde on bin kalıyor. Ben yine de otuz otuz yollayayım. on beş bin kaldı yine iyi. on beş bin nasıl kaldı onu da anlamadım. Neyse her sınıra beşer bir bin yollayayım ben. Azerbaycan'da savaştı. Kışkırt bunu Azer. Yani bir şey konuşuyorsak boşuna konuşmuyoruz. Yani bir şey konuşuyorsak boşuna konuşmuyoruz. Ben burada da ordum var. Şuraya çekelim. on beş bin buraya, yirmi beş buraya. Şu on altı bini orduyu desteğe gönder. on bin. on bin. İran'a iyice. Bu arada bizim İran'dan almamız gereken bir toprak var. Tam şuradaki sınır hattı var. Oradaki sınır hattını alırım. Ondan sonra İran'a bir barış saldırmasan sen şuradaki orduyu desteğini.
Gürcistan'a da saldırabilir. Vasalımız çünkü. Ondan da korkuyorum bir yandan. Ya saldırırsa çok kolay delip geçer ya. Şöyle ordularımızı kaydıralım. Okey, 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 okey. on altı bin buraya, buraya, buraya. Sen buraya, sen buraya. Sen şöyle, sen böyle. On buraya. Ve on da buraya. Şuradan da saldırmış olalım. Üst taraftaki ne oldu? Üst taraftaki de. Ne lan? Bizim burada niye sınırımız var? Kazakistan galiba kendisi verdi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çok garip. Garip. Garip, garip, garip. Garip deyince aklıma köpek ismi geliyor ya. Hmm. Ben şu sınır hattını alıp bırakacak. Buraya full oldu. Yollama. Şuraya da biraz yollayalım. Hemen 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 hemen. Orayı nasıl atladık? Yanlışlıkla zaten tur atladım. Ama bekle şuraya. Sadece on bir bin. Bir tamamlaması için dört bin. Buraya geriye gönder. Genel olarak buraya gönder. Buraya gönder. Buraya gönder. Sen bekle. Sen kal. Sen kal. Neyse şuraya biraz, biraz bir yardım. Tarlanı şimdi saldıracak mıyız? Saldıralım. Hmm. Zahmet. Ya yayılma, yayılma işte, yayılma. Sevmiyorum ya. Tarlanı da aldık bu arada. Çek bunu, çek şuraya. At bunu buraya. Ultimizi de atıyoruz. Hemen. Ordu kay kaydıralım hemen. Bekle, bekle.
Şu az orada atalım, geri kalan. Yayılmaz değil mi? Bak yayılmamış. Bitirmiş. yüzde altmışı bitmiş. Şimdi bizim sıramız nereden nereye? Nereden nereye? Tam şuradan başlıyor şuraya kadar. Tam şuradan başlıyor. Ya gözümden ka- kaçırmamam lazım. Tamam. Bura bura bura. Büyümüş, okey. Buradan başlıyoruz. Buradan iniyoruz aşağı. Buradan değil mi? Okey, doğru. Bunlar barışı kabul ederim ben. Etmezlerse diye ben yine de doğru yönlenmeye devam edeyim de. Kabul edersiniz inşallah. on bir bin ordu biraz buraya, biraz buraya. Aferin, kabul ettiniz. De şimdi benim burada bağlantım yok. Beş tane sınır rahat. Bunlar galiba biraz kafayı yemiş. Bunlar bize savaş ilan edecek de yalnız bizim ordumuz yok. Ordumuzun çoğu orada kalmış. Yapacakmış. Tak. On. Okey. Vallahi siz bana tehditsiniz yemin ediyorum. Hemen hemen. O da videoda yirmi dakika olmuş. Neyse. Hemen şu savaşı da bitirelim o zaman. Hemen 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 hemen. Kaybetmeyelim, kaybetmedik. Çok güzel, ben kaybetmem demeyelim, kaybederiz de. Hemen şurada ordularımızı birleştirelim hemen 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 hemen. Aa, binlik ordu çıktı. Binlik ordu çıktı. Binlik ordu çıktı. Şunu şuraya yap, şuraya destek gönder, bunu buraya yap, güzel. Güzel güzel, biraz da buraya destek iyiymiş, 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 iyiymiş. Yanlışlıkla galiba bunları tutatlamış olduk, neyse.
Biz galiba şuradaki üç toprağı almayacağız. O yüzden hemen askerlerimizi çıkar, çıkartalım buradan. Değil, bayağı bir toprağı almayacakmışız. Ta şuradan başlıyor, burada bitiyor. Neyse başımız. Şuraları almıyorum. Okey, geri kalanı da vasal yapamam da bir savaş tazminatı onu da alamıyoruz. Bu arada hepsini alabiliyor muyum? Alabiliyor muyum? Bu arada hepsini alabiliyormuşum. Sıkıntı yok. Hemen burayı yapıyoruz. Ve son olarak artık buraya kadar geldik. Kuvvetten tek bir tane toprak gerekiyor. Siliyorum. O zaman hemen buradaki toprakları simülasyonu başlatalım. Ve hemen oyunumuzu da kaydedelim. Bir tur daha atladıktan sonra oyunumuz kaydediliyor. Ve oyunumuz kaydedildi. Evet, evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Age of History ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız zaten büyük ihtimal ben her türlü atacağım. Yani o yüzden hiçbir şart yok. Her türlü atacağım.